فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam diğer soru, bir insanda büyü ya da sihir varsa illa rukyeciye gitmesi mi gerekir? Yoksa kendi kendine de okuyarak, rukiye yaparak Allah'ın izniyle iyileşirse o cin çıkıp gidebilir mi ya da büyü bozulabilir mi?
Evet, asıl olan kendi kendine rukiye yapmaktır. Her Müslüman kendi kendine rukiye yapmaktır. Asıl budur. Ama ne zaman çok bir alim, çok bir salih insan dersin ben yapıyorum ama bu da yapsa Allah bunun duasını kabul etmiş gibi. Nasıl bir salih insanı gördün bize dua ediyorsun. Sen daha salihtin, duan kabul olur. Asıl olan herkes kendisine rukiye yapması lazım. Herkes kendi ibadetini yapmak lazım. Kimse kimsenin yerine ibadet etse geçersizdir. Onun için rukiye yapmak ibadettir. Kendine rukiye yaparsın, kendine üflersin, sabah akşam zikrin dersin. Bu seni kurtarır. O sana destek verir. Bir alimin rukiyesi sana destek verir. Asıl sen yapacaksın. Onun için çok alimlere getiriyorlar. Ne cin çıkıyor, ne şeytanın vasvasası çıkıyor. Neden? Çünkü adam sanki tabibe gelmiş, hakime gelmiş, doktora gelmiş gibidir. Doktor reçeteyi yazıyor, git oradan bunu al. Öyle değil. Bu inanç meselesidir. Çünkü hastalık inançtan sana girmiş. Bir varlık var, vesvese veriyor sana. O varlığı görmemişiz. Ama inanıyoruz. Ha, tabii değil mi? Ama ilaç nedir? Bir artı bir iki. Bu ilaç bu, bu maddelerden yapılmış kimyasal maddeden bu bunu halleder. Utuyorsun, hallediyor. Ama o manevidir. Manevi maneviyete lazım. Asıl olan her şey kendisi rukiye yapar ama diğer rukiyeci gitmek ondan bir nemalanmaktır, destek almaktır. Sen kendine yapmasan onunki sana geçersiz olur. Bir de o salih olacak, üstün olacaktır. Evet, böyleyden insan kendisini şifaya bulur. Bir tane büyü oldu, rukiye oldu, asas kendisine gidecek. Ne zaman gidecek? Çok cahildir, bilmiyor gidecek. Yiyen de öyle bir hale geldi ki bulanıma geldi, kimliğini kaybetmek durumundadır. O zaman rukyacıya götürülür, ilaç olunur. Evet.
Hocam insan kendine beslenme nasıl yapması lazım? Yani kendine rukiye ederken.
Basittir. Uzmanlığa gerek yoktur. En basit rukiyeyi verin. Kendine nasıl yaparsın? Sabah akşam zikrine sarıl. Yeter sana. Bak. Hiç böyle bu ayetleri ayetleri bilmiyorum. Hiç bunlara bir tane koy. O uzmanlık alanıdır. Şimdi sen doktora gittin. Adam yedi sekiz sene okumuş. Ondan sonra profesör olmak için yedi sekiz sene, yirmi sene ancak adam uzman olmuştur.
Ama bazı şeyler var, uzmanlığa gerek yoktur. Sağlıklı yaşamak için bellidir. Elini temiz tutacaksın bilmem ne. Bu kuralları bilsen sen kendi kendi doktor olursun. Anlatabildim mi? Çok detaylı da o doktora git. Şimdi sen sabah akşam zikrini hakkıyla okusan sana şeytan yaklaşamaz. Var ise de uzaklaşır. İki, tabi sabah akşam içinde Ayet-el Kürsü var, Felak, Nas, İhlas, duaları var. Hüsnü Müslim'de yazıyor hepsini. Küçücük koy cebine nimet. Yok ise telefonda var. Hüccet üzerimize kalkmış yani. Aramayalım. Hiçbir tarafta o bir tarafta mazeretimiz yoktur. İki, namazın her beş vakit namazın sonundaki tesbihatleri yap. otuz üç, otuz üç, otuz üç, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Ayet-el Kürsü, İhlas, Felak, Nas okursun. Üç, dua ile. Ki dua beş vakit namazda da ediyoruz. Ondan önce, ondan sonra azanla ikamet arası her zaman dua et ya Rabbi beni koru, hıfz eyle. Bu sabah akşam zikirlerinde de geçer. Dua ile. Elini kaldır devamlı. İste. Bu ne oldu? Üç oldu değil mi? Bu yetmez mi? Bunun yanında evini temiz tut. Her Müslüman evini temiz tutması lazım. Maddi ve manevi temizlik. Manevi temizlik nedir? İçinde şirk olmasın. Değil mi? Şeytanın sevdiği şey olmasın. Maddi te- temizlik nedir? Evin Allah'ın sevmediği şeyden uzak olacaktır. Fotoğraf, resim, televizyon. Bunlar evden çıktıkça şeytanlar çıkar. Yerine ne gelir? Rahmet meleği. Rahmet meleği olduğu yerde seni himaye eder. Senin bekçilerindir. Rahmet meleklerini kovuyoruz. Şeytan da alanı boş buluyor. Gelip orada cırıt atıp yumurtluyor, filizliyor, yavru çıkartıyor. Değil mi? Biz evi bunlardan arındıracağız. Ondan sonra evi temiz tutacağız. Şeytanlar temiz mekandan hoşnut olmazlar, kaçarlar. Pis, köşeli yer bırakmayacağız. Dolapların üzeri var ya, gardırobun üzerinde bir sürü eşya üst üste koymayacaksın. Şeytan aralarında yuva yapar, yer yapar, orada yatar. Hadiste geçtiği gibi şeytanlar diyor çatıların arasında kalır. Eskiden çatılar nasıl imiş? Betonarme değilmiş. Çatılar işte direk koyulmuş, hasır koyulmuş o aralarda. Sen dol, evi evde eşya üst üste koyma. Toparlama. Toz tutmasın. O yerleri sever. Gelir orada yuva yapar, yavru yapar. Temizleyeceksin.
Her zaman dolapların üzerini sileceksin. Kaçsın. Ondan sonra ha bir de karyolanın altı, yatağın altı var ya, yatağın altında bir sürü adam atmış, çıkartıyorsun, senede bir sefer temizleniyor. Şeytanın yuvası. Şeytan alan açmışsın, buyurun diyorsun ki burada yumurtla. Bunları temizleyeceksin. Bir de banyolar, tuvaletler, ayak yolları, bunlar ne olacak? Temiz olacak. Her zaman içinde bile bir damla necaset olmasın. Her zaman suyu çekeceksin, temiz olacak, havalandıracaksın. İçine karanlık etmeyeceksin. Bizimler ne yapıyoruz? Tuvaletlerimiz devamlı kapkaranlıktır. Zaten aydınlığa vermişler onu. Kapkaranlık ne yapıyoruz? Kapatıyoruz da çıktığımızda şeytana diyoruz gel. Şeytan karanlık sever zaten. Otur orada. Hayır, tam tersine. Elimizden geldikçe tuvaletlerde devamlı lambaları yana koyacağız. Koy az lamba da olsa koy yansın. Geceden geceye kapat. Anlatabildim mi? Temiz olsun, bir de parfümlü olsun. Parfümden de kaçar. Aleyhillâne var ya, parfümü sevmez. Güzel kokuyu sevmez. Evini devamlı temiz tutarsın, mis gibi. Bu kaç oldu? Dört oldu, beş oldu. Bir tane de vereyim mi? En önemlisi. Şeytan evine girmişse şimdi bu yer bulamıyor. Nereye geçse batıyor ona. Her yer temiz, her şey köşe bulamıyor, kıyı bulamıyor, gizlenemiyor. Rahatsız olur. Bir de yemek yemese acından ölür. Kaçar o evden. Acından gider yemek bulmaya. E sen evde nasıl yemek yer? Zaten buzdolabına girer yemek yer. Hayır. Yemez. İzin yoktur ona. Ne zaman yemek yer? Sen ne zaman yemek yedin, Bismillah demedin, o zaman haydi diyor çoluk çocuğuna çıkın yemek bugün boldur. Gördün mü? Ne yapacaksın? Besmele'yi unutmayacaksınız hiçbir zaman. Bismillah deyip yemek yiyeceksiniz. Unutuyorsanız bir yere yazın. Yani bir taneniz her zaman desin, o bir sefer de hatırlatsın. Bismillahsız yemek yiyen hasta da olur. Bütün hastaların bugün de sonucu birçoku besmelesiz yemek yiyoruz. Besmele çeksen kimyasal da olsa yemekte inan ki Allah'ın izniyle düzelir. Besmelesiz yemek ye, şeytan seninle yer. Ya bir insan düşmanına yemeğini verir mi? Biz veriyoruz işte. Bir de eve girerken, bunu da vereyim sana. Eve girerken Bismillah diye Ehl-i Beytine salam ver, sağ ayağını gir. Neden? Çünkü senin peşinde bir ordu şeytan var.
Bismillah dediğinde şeytan kapıya doğru giremez. Eyvah diğer bugün dışarıda kaldık. Ama besmele demeden, Ehl-i Beyt'ine salam vermeden, hatta kimse yok ise evde Bismillah selamun aleyküm diye. Rahmet melekleri var. Sen Bismillah demedin, şeytan zürt diye dolarlar eve sabaha kadar seni rahatsız ederler. Rüya görürsün, filan görürsün, filan görürsün. Bir de utanacaksın. Bugün de çok insan evde kaldı, iç çamaşırıyla dolaşıyor. Çırılçıplak dolaşıyor. Bunlar şeytana nedir? Yoldur, avantajdır. Allah'tan utanacaksın. Çünkü sen çırılçıplak oldun, yen avrat mekanın dışarı çıktı. Sadece külottansın mesela dolaşıyorsun evde, rahmet meleği sıkışır orada. İcap etse terk eder orayı. Rahmet meleği olmadığı yerde şeytan gelir. Evet. Bunlar gibi çok şeyler var. Bunları yaptıkça insan şeytan çıkar. Evden şeytan çıksa vesvese de gider. Kara, ne diyor? Kara bastı. Kara bastı da gider. Kötü kabuslar da gider. Rüyana aslan da gelmez. Köpek de gelmez. Kedi de gelmez. Rahat uyursun. Mışıl mışıl kalkarsın zımba gibi. Nefsin böyle rahattır. Ama bunları yapmadın. Ben Ayetel Kürsi okudum. Ya Ayetel Kürsi ne yazar? İçi boş. Sen Ayetel Kürsi okuyorsun. Sen şimdi ben ilaç alıyorum ama hastalığı tetiklemeye de devam ediyorum. Ne periz ne lahana. Evet.